Enteresandır. Koronavirüs vakalarında gerçekten büyük bir artış var. Hastanelerdeki doluluk oranı arttı. Ancak tedbir var mı? Maalesef tedbir yok. Adam koronavirüse yakalanmış, sokaklarda lay lay lom dolaşıyor. Ya niye dolaşıyorsun? Tedbir yok. Herhangi bir şekilde bana bir kısıtlama getirmediler. Geçen gün bir arkadaşımızla karşılaştık. O merhaba deyip elini sıkmaya kalktım. Aman abi dedi, benden uzak dur. Ne oldu? Koronavirüs var bende. Lan ne işin var dedim sokakta. Evinde niye gidip yatmıyorsun? Bana kimse evinde gidip yat 3 gün 5 gün kal demedi. Yalnızca dikkat et. Ya kardeşim bu kadar da bir gevşeklik olmaz ki. İnsanlar koronavirüs yakalanmışsa en azından bir 3 gün 5 gün evinde bir karantina süresi uygularsın. Evinde karantinada kalır. Ondan sonra koronavirüs vakaları artıyor. Artar tabii. Sen millete istediğin kadar hatırlatma dozu yaptırmaya çalış. Ne olacak? Sonuç ne? Adam salya sümük sokakta dolaşıyor be kardeşim. Önce siz bu tedbiri alın, sonra iğne olmasına çağrı yapın ya.